Uf, iki tane bir arada. Abi şuna bak. Oha geliyor. Lan geliyor lan. Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok güzel bir mod tanıtacağım. Bu mod arkadaşlar Türkiye'de sanırım ilk ben tanıtıyorum. Daha önce böyle tanıtan varsa e, ben görmedim yani tanıtan birini. Sanırım ilk ben tanıtıyorum ve e, bunun da sevincini, mutluluğunu, e, gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu mod e, oyuna gerçekten acayip yaratıklar ekliyor. Zaten kapak fotoğrafından da görmüşsünüzdür. O yaratığı da en son bakacağız. Gerçekten acayip yaratıklar ekliyor. Bunu böyle e, survival'dan, survival oynamaktan sıkıldıysanız falan, hep zombi kesmekten sıkıldıysanız ve oyunu daha çok zorlaştırmak istiyorsanız bu mod tam size göre arkadaşlar. Altta da modun linkini e, vereceğim. Mod bir sekiz için arkadaşlar. bir sekiz için e, bu modu kurabilirsiniz. Şimdi ilk olarak e, bu mod oyuna şöyle şeyler ekliyor. Ben bunları hiç anlamadım ama yani bir işe yaramıyor bunlar. E, başkalarından da böyle baktım, yabancılardan falan. E, pek bunlar bir işe yaramıyor. Ekstra olarak oyuna şöyle bir tane attığınızda size geri gelen bir şey e, ekliyor. Bakın mesela ineğe şunu vuralım. Bakın şimdi şöyle. Niye gitmiyor lan? Aha bak. Gördünüz mü? Tek atıyor. Atıyorsunuz, bumerang gibi size geri dönüyor. Gerçekten e, çok güçlü bir şey. Hatta şöyle F beşte atayım bir kere bak. Şöyle. Hop. Geri geliyor. İkinci olarak çok güzel bir ok ekliyor arkadaşlar. Şey, yani ok değil, yay ekliyor. Mesela bu yay nasıl bir şey hemen göstereyim. Bakın çekiyorsunuz. Oku atmadan ok mavi oluyor. Ve bunu attığınız zaman tek atıyor arkadaşlar. Mesela dümdüz de gidiyor, gidebiliyor bu ama bir süre sonra yok oluyor. Çok çekmezseniz normal bir ok gibi gidiyor bakın. Şöyle. Normal bir ok gibi gidiyor ve az vuruyor. Ama şöyle çekerseniz dümdüz gidiyor arkadaşlar. Ama fazla uzağa gitmiyor dediğim gibi. Ekstra olarak bir tane kılıç ekliyor. O da şu şekilde arkadaşlar. Ama tabii ki modun asıl amacı bu değil. Modun asıl amacı arkadaşlar eklediği canavarlar. Gerçekten çok fena, büyük, hayvan gibi canavar ekliyor. Şimdi hep beraber onlara bakalım. Şöyle ok alayım elime. Yani yayımı alayım. Şimdi bakın. Hazır gece de oldu. İlk olarak şunu koyayım yere. Şu atıyorsunuz, bir de yere koymuyorsunuz. Atıyorsunuz. Bakın. Bu e, Nether'daki uçan şeyler var ya, onların sesinden çıkartıyor ve şöyle uçuyor arkadaşlar. Şöyle bir şey, bir kuru kafa gibi bir şey. Bakın. Böyle. Bu daha ilki tabii, daha bir sürü var. Mesela buna okla vurduğumuzda Aha bak öldü, gördünüz mü? Bu böyle bir şey. İkinci olarak şöyle şuraya atayım şunu. Bakın böyle bir şey ekliyor arkadaşlar. Bu da bize böyle bir e, sıvı atıyor. Şimdi Game Mode sıfıra geçmiyorum çünkü hani bir vuruyor ölüyorsunuz. Yani hepsi tek atıyor size, öyle söyleyeyim. Onun için uzaktan uzaktan şöyle vurduğunuz zaman bu tek de ölüyor buna. Bakın yok olacak şimdi. Evet, yok oldu. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Hemen şunu da göstereyim. Bu da gerçekten çok güzel. Bakın. Böyle e, bir şey gibi. Tırtıl gibi bir şey. Hatta bu çok acayip şeyler yapıyor. Game Mode sıfıra geçeyim hemen. Bakın. Vuruyor bize. Bakın bizi zıplatıyor, gördünüz mü? Bu tek atmıyor. Sadece bizi zıplatıyor. Bak gidiyor şimdi, görüyor musunuz? Bakalım buna tek atabilecek miyiz? Şöyle. Çok hareket ediyor lan bu. Game Mode bire geçeyim. Zombileri de bir tek atayım ya. Ha. Bakalım ölecek mi? Yok, bu tek yemedi. Hatta vuramadım sanki ben ona bakayım. Aynen, buna böyle elle falan vurum. Oha bakın çok yükseğe zıplattı. Neyse. O da öyle bir şey. Şimdi hemen şuraya gidelim bakalım. Bir de size bunları göstereyim. Şöyle bir şey var. Bu az önceki mavi yaratığın daha dev hali. Bunun ölmesi daha da zor. Normal silahlarla falan. Ama bu okla sanırım tek yiyor. Aynen, bu oku eğer yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün canavarlara tek atıyorsunuz sanırım. En azından şu büyük şeylere tek atabiliyorsunuz ve içinden de elma çıktı gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir şeydi. Şimdi bakalım, bakın bu çok değişik arkadaşlar. Sanırım benim oyunda hani şu an bu modda en sevdiğim yaratıklardan birisi bu. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bize şu eliyle ateş sıkıyor. İçinde de ateş var. Gerçekten hani görüntüsü de çok hoş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bak koşuyor koşuyor, bak görüyor musunuz? Nasıl koşuyor? Bakalım bu tek yiyecek mi? Yok. Bu da, bu da ölmüyor arkadaşlar. Bunu da öldürmesi çok zor. Ama gerçekten yani survival oynarken şöyle bir şeyle karşılaştığınızı düşünseniz arkadaşlar. Geliyor ve üstünüze falan koşuyor. Ateşe veriyor sizi. Çok kötü ya. Şuna bak, çok korkunç. Aha nasıl ko- Aha tekme atıyor lan. Oha. Aha zıpladı. Oha. O. Aa yeri ne yaptı lan o? Şu an ilk defa ben bununla karşılaşıyorum. Bakın gene zıplayacak. Bakın bakın şimdi yere ne yapacak? Oha. Gerçekten çok acayip arkadaşlar. Bu da böyle bir şeydi. Şimdi hemen diğer yaratığımıza geçelim. Bu, bu da çok ilginç bir şey arkadaşlar. Bunun ne olduğunu ben tam çözemedim. Bakın. Hatta ben bir difficulty sıfır alayım. Şunlar gitsin. Difficulty sıfırken bile bunlar doğabiliyor. Sanırım. Neden yok oldu bu?
Şunlar gitti mi? Ha tamam, difficulty sıfırken doğmuyormuş. Ben geçen kendim oynarken difficulty sıfır aldığımda bunlar çıkmıştı ama şimdi çıkmıyor. Bakın bu sanırım ses dalgası yayıyor arkadaşlar. Bakın beni kör etti, gördünüz mü? Kör ediyor arkadaşlar. Sonra size gelip saldırıyor. Bu da gerçekten çok korkunç bir şey ya. Acayip. Orada bakın. Aynen. Eğer okunuzu böyle mavi şekilde getirip salarsanız yok ediyor tekte bazılarını. Şimdi bir de şunu göstereyim. Ee, bakalım bu tahmin ettiğim mi? Aa, bu örümcek. Gerçekten iğrenç bir örümcek arkadaşlar. Şuna bakın. Bakalım Game Mode sıfır alacağım, kaç vuruyor diye bakacağım. Pardon, difficulty şey yapmışım. Game Mode sıfır aldım. Şimdi bakalım kaç vuracak. Aha, ooo, çok vuruyor, çok vuruyor. Game Mode bir. Aman ölmeyeyim ya. Arkadaşlar acayip ya, bakın. Gerçekten hatta ölmüyor da bakın. Çok zor ölüyor. Ama dediğim gibi tek atabiliyorsunuz. Şimdi sırada bu var. Bu neydi bakalım. Ha, aa. Ben bunu ilk defa karşılaşıyorum şu an bununla. Bir dakika. Game Mode sıfır alayım. İnşallah tek yemem ya. Şöyle Game Rule Keep Inventory True yapacağım. Ki öldüğüm zaman eşyalarım gitmesin. Bakalım tek yiyeceğiz mi? Bu vurmuyor mu bize? Şu an bize böyle tek atacak diye çok korkuyorum ya. Aha. Oh! Of! O neydi öyle ya? Arkadaşlar pardon. <laughs> Kulaklarınız eğer şey olduysa. Of, ödüm patladı lan. Öl. Geber. Oğlum saldırmadı saldırmadı. Birden ve puf diye sanki jump scare gibi çıktı ya. Üf. Cadıya da tek atalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Bunlar bittiğine göre sırada bunlar var. Bu, ondan sonra bu var. Bir dakika. Tamamdır. Şuna en son arkadaşlar. Şuna en son. Bu çok güzel bir şey. Bakalım bu neymiş. Evet, bu da çok acayip bir şey arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Topraktan adam arkadaşlar. Bize böyle toprak atıyor ve bizi yavaşlatıyor. Görüyorsunuz. Ve bu zıplıyor da. Üstümüze böyle zıplıyor. Deminki yaratık gibi yeri şey yapabiliyor. E, yeri dalgalandırıyor arkadaşlar. Bakalım zıplayacak mı? Biraz uzaklaşalım ondan.
Bakalım okla vuralım. Hatta game mode. Aa, öldü. Okla tek yiyor arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Şimdi şuna bakalım. Aa, bu az şey. Bakın şu gördüğünüz aleti bize bundan düşürüyoruz. Şu vardı ya. Şu alet e, bundan düşüyor arkadaşlar, bu silah. Bu da ışınlanarak bize böyle vurmaya çalışıyor ama kendi silahıyla bakın Enderman gibi arkadaşlar ışınlanıyor. Yani gece hani bu karşınıza çıksa gerçekten e, tırsarsınız yani, ben tırsarım. Çok kötü, acayip bir yaratık. Ve şimdi arkadaşlar en iyisine sıra geldi. Hazır mısınız? En iyisine sıra geldi. Bunu gerçekten yani bunu görünce çok şaşıracaksınız. Hazırsanız hayvanı salıyorum arkadaşlar. İzleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Geliyor lan. Oha. Şuna bakın. Bu ne oğlum böyle? Kocaman lan. <laughs> Şuna bak. Gerçekten çok acayip ya. Şimdi game mode sıfıra alacağım. Bakın o birazdan yeniden çıkacak. Bak, aha çıktı, gördünüz mü? Game mode bir. Of, son anda vallahi. Bak gidiyor arkadaşlar. Yani bu gerçekten çok acayip bir şey ya. Çok büyük, baksanıza. Bunun özelliği de yerin dibinden çıkarak bizi ta böyle gökyüzüne savuruyor. Hatta bana geliyor şu an. Bak bana geliyor. Yerin dibine girdi şu anda. Bana gelecek. Şu an gerçekten çok korkuyorum. Ha yok, oraya gitti. Arkadaşlar yani gerçekten çok acayip bir mod. Hatta şuraya salayım bir tane daha. Evet, ne oldu abi? Acayip şeyler oldu. Neyse şuraya atayım bir tane bakayım. Bakın bir tane daha çıkacak şimdi. Aha, uf, iki tane bir arada. Abi şuna bak. Oha geliyor. Lan geliyor lan. Lan. Of. Oha. Bakın gördünüz mü, yukarı zıplattı. Şu anda bininci bloktayız bak. Şuraya bakın. Bin, bin, birinci bloktayız. İnşallah suyun altına düşerim. Ya suyun üstüne düşerim bakın. Çok yukarı zıplatıyor arkadaşlar. Yani hangi zırhla olursunuz oğlum bundan kurtulma şansınız yok yani bu yükseklikten düşünce. Hala aşağılar. Suyun üstüne düşeyim, suyun üstüne. Oh, ölmedim. Neyse arkadaşlar. E, bu mod böyle bir şeydi. Yani modun linki aşağıda, dediğim gibi bir sekiz için e, bu mod. Bunu hemen mod klasörüne atıp kurabilirsiniz. Şöyle E'ye basıp işte alabilirsiniz. E, video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Acayip acayip yine yerlere düşüyorum. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.